Heh, bir şeyler etmiş, çalışmış yani. Evet. Gerçekten güzel bir çeşme. Tarihi bir çeşme. Ve ee, ender bir örnek. Gerçekten giriş orada. Ender bir örnek. Mesela buraya bakıyoruz biz. Ee, içinde şöminesi, şunlar yün, yün yıkama şu bu e, şeyleri veya buğday falan e, o tür e, şeyleri, buğday yıkama yerleri e, çok ayrı bir ayrı bir özelliği olan bir çeşme. Gerçekten çok güzel.
Taş fırını var.
Evet, şöminesi ve şunu söyleyelim. Mesela şu örtük, örtüyü güzel. Bir de şimdi şu e, su şeyleri bütün taş. Şunlar büsbütün kırmışlar. Tabii bu kırılmış zamanla. Bunlar her birisi içi oyulmuş, bütün taşların içi oyulmuş kuru.
Çatı da tamam.
Evet. Evet. Su bol. Ee, tavan yani orijinal bir çeşme gerçekten. Buranın ismini dedik. Eski ismi Püşke, yeni ismi Akturan'dı galiba. Galiba Akturan'dı. Evet. Ee, bu taş buradan çıkıyor. Şey taşı, traverten taşı. Ee, çok orijinal bir taş bu. Neme, suya, her bir şeye dayanıklı bir taş. Evet. Tek kelimeyle çok güzel. Ve istisna bir yapı özelliği var. Şuraya bakayım, şu nemlik. Evet. Nemlenmiş burası. Acaba niye muhtarla karşılaşsak da desek bir baksa. Su çok bol olduğundan ne yapmış? Artık musluk falan yetmiyor suya. Evet. Püşke'nin çeşmesi. Buranın bir adı var, unuttum. Çeşmenin. Ama nasıl buldun bu çeşmeyi?
Çok güzel. Suyu da bol.
Suyu da bol, tadı da güzel.
Lezzeti de bitiyor. Tabii güzel.
Suyun da tadı güzel. Evet. Ee, bu yörede bu tür, bu kadar yani eski e, şeyi kültürel özelliği olan çeşme nadir. Yok. Yok bu şekilde. Yani bu tür çeşme böyle üstü örtülü var ama böylesi yok. Böylesi yok. Bu daha, daha eski. Evet, taban, bu dediğim gibi su şeyleri, kurumları tek taş oyularak içi boşaltılmış, bu hale getirilmiş.
Babam şey.
Tabii kırılmış zamanla şöminesiyle, buralarda buğday temizleme yerleri, e, burada da artık et yapılıp yenilirmiş demek ki. Evet. Çok güzel. Tek kelimeyle çok güzel. Evet, Püşke köyümüz. Müdürüm gel şöyle yürüme.
Taş oradan çıkar.
Evet. Taş ocakları burada. Bu çok önemli yani. Bu taş ocakları burada çok yaygın, evet. Çok yaygın. Güzel bir köyümüz. Gel bana müdürüm. Camiye doğru da gidelim şuradan. Geldik geldik. Yürüme. Tabii bir, bir köyden e, taş çıkarsa, kilitledin mi kapıları? Bir köyden böyle bol güzel taş çıkarsa ne olur? Bütün duvarlar şey olur, taştan olur. <laughs> Evet.